Merhaba arkadaşlar. Arduino ile Seri Led Yakma isimli dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde seri şekilde, yani ard arda yanan led uygulamasını yapacağız. beş adet led kullanacağız bu dersimizde. İlk olarak devreler bölümünü açıyoruz Tinkercad sayfasından. Daha sonra yeni devre oluştur. Yeni devre oluştur dediğimizde karşımızda bu şekilde bir ekran gelmekte. Hemen Tinkercad logosunun yanında projemize isim verebiliyoruz arkadaşlar. Buradan hemen bir sol tık yaptığımızda bu şekilde mavi ekran oluyor ve Arduino, Arduino ile seri led yakma şeklinde proje ismimizi verebiliyoruz. Daha sonra bir adet Arduino Uno ekliyoruz projemize. Buraya ekleyelim. Daha sonra bu uygulamamızda bir adet breadboard, yani bakın arkadaşlar şöyle aşağıya geldiğimizde deneysel devre. Bunun normalde adı breadboard'tur. Bir adet breadboard ekliyoruz. Breadboard'umuzu ekledik. Daha sonra bir adet led ekleyelim. Bu ledimizi daha sonra çoğaltalım breadboard üzerinde. Bir adet ledimizi ekliyoruz ve ledimiz şu an seçili durumda. Hemen şuradan döndürme işlemiyle bakın arkadaşlar üç kez tıkladığımızda bu şekilde dönme işlemi yapıyor. Hemen şuraya bir bacağını en üstteki yere gelecek şekilde ekliyoruz. Daha sonra C T R L C kısa yol tuşuyla kopyalıyoruz ve C T R L V şeklinde yapıştırıyoruz. Burada aralarına biraz mesafe verelim. Bakın arkadaşlar hemen en üst yere artı kısmı geliyor, en üst noktaya. Bu şekilde ekliyoruz. Şu kısmı boşta kalıyor. Biz bu kısmı eksi uca bağlayacağız. beş adet led şeklinde yansın. Biz beş adet bu şekilde kopyalayalım. üç etti. C T R L V diyoruz. Bakın arkadaşlar. dört. C T R L V diyelim. Aşağıya ekleyelim. beş oldu. Daha sonra bu eksi uçları şuradaki eksiye bağlantı yapalım. Yani tek bir yerden G N D'ye verebilmek için bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra hepsini şu şekilde eksiye bağlıyoruz.
Breadboard hakkında da kısaca bir bilgi verelim arkadaşlar. Şu eksi yazan kısım tek bir kablo olarak düşünülebilir. Yani düz bir kablo. Biz nereye bağlarsak bağlayalım, bu hepsi birbirine eşit. Buradaki artı yazan yerde aynı şekilde. Bu eksi ile artı birbirinden ayrıdır. Daha sonra buradaki kısımlarda bakın arkadaşlar, dikey olarak kablo olarak düşünebilirsiniz. Yani şu hat, bakın F, G, H, bunların hepsi birbirine bağlıdır. Yani bir düz kablo olarak düşünebilirsiniz. Şu bir ile iki arası da ayrıdır arkadaşlar. Yani bir ile iki arasında bağlantı yoktur. Şimdi direnç bağlamasak da arkadaşlar bu ledin ucuna çalışır ama hata verir. Ya hata vermez, bir uyarı verir. Fazla akım geliyor diye bize uyarı verir. Biz direncimizi bağlayalım aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, şuraya gelelim. Hemen bakın şu ledimizin alt ucuna bağlantımızı yapalım. Burada diğer direncimizin değerini iki yüz yirmi ohm yapalım ki ledimizin parlaklığı iyi çıksın. Hemen sağ tık ile seçiyoruz ve C T R L C, C T R L V diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar burada hepsinin altına birer tane direnç ekliyoruz. C T R L V diyoruz. Arkadaşlar C T R L V diyoruz. Bak. Daha sonra bunları sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki uçlarına bağlantıyı yapalım. Buradan geliyoruz. Bakın. Düzgün bir şekilde olsun. sekiz sekize bağlantımızı yaptık. Daha sonra dokuz pek yüksek olmuyor. Şöyle dokuz. Daha sonra on numaralı pine bağlantımızı yapalım. Üçüncü ledimizi. Daha sonra şunu biraz yukarı kaldıralım. on bir şekilde direkt ucuna bağlıyoruz. Buradan da direkt on ikiye bağlantımızı yapalım.
Bağlantılarımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha sonra şuradaki uçtan G N D'ye bir bağlantı almamız gerekiyor. Hemen G N D'den şuraya herhangi bir yerden bakın arkadaşlar. Şuraya bağlantı yaptığımızda bütün eksi uçları bu G N D'ye bağlanmış oluyor. Kablo renklerini değiştirelim. Siyah yapalım G N D'mizi. Daha sonra bunların da teker teker biri yeşil olsun. Pardon arkadaşlar. Kablomuzu seçiyoruz. Turuncu olsun. Kablomuzu seçiyoruz. Aynı hata bağlı olanı. Turuncu. Turkuaz olsun. Turkuaz olsun. Mor olsun. İstediğiniz renkleri verebilirsiniz bu şekilde. Daha sonra bu da kahverengi olsun. Kahverengi oldu. Devre bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kodları yazalım. Hangi uçlardan çıkış verdik? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki uçlarından çıkış verdik. Kodumuzu yazalım arkadaşlar. Koda tıkladığımızda metin olarak yazıyoruz biz kodlarımızı. Devam et diyoruz. Bu şekilde ekran karşımıza geliyor. Bakın arkadaşlar, bu kod otomatik olarak karşımıza geliyor. Bu kod ile çoğu işlemi yapabiliyoruz. Şu yorumları silelim. Bekleme işlemi yapıyor delay. Biz hangi hatları çıkış olarak vereceğiz? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar. Bunu C T R L C olarak kopyalıyoruz. Bakın C T R L V. Bizim kaç çıkışımız olacaktı? beş. Hemen bunları sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde çıkış olarak verdik arkadaşlar. Daha sonra bunları birer saniye yanıp sönerek gitsin. Aynı şekilde beş saniye sürer zaten. beş on saniye sürecek projemiz. Biz yapacağımız sekizi yakacağız. sekizi söndüreceğiz arkadaşlar. Bakın sekizi yakacağız. sekiz sönecek. Sonra dokuzu yakacağız. dokuz sönecek. onu yakacağız. on sönecek.
on biri yakacağız. on bir söneceğiz. on ikiyi yakacağız. on ikiyi söndüreceğiz. Bu şekilde işlem yapabiliriz. Siz bu kodları for döngüsüyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak biz en basit yöntemiyle yapalım. Bakın sekiz, bu dokuz olsun. C T R L C, C T R L V ile kopyala yapıştır yapıyoruz. Hatta şöyle seçerek de kopyala diyebilirsiniz. Sağ tuş yapıştır diyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, daha sonra beş. Şimdi sekizi yaktık arkadaşlar, söndürdük. Şimdi dokuzu yakacağız. dokuzu söndüreceğiz. onu yakacağız. onu söndüreceğiz. on biri yakacağız. on biri söndüreceğiz. on ikiyi yakacağız. on ikiyi söndürme işlemi yapacağız arkadaşlar. Kodlarımızı düzenleyelim. Bu şekilde çalışma işlemi yapacak arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın. Kod ekranımızı kapatalım. Simülasyonumuzu başlatalım. Bak. Bir saniye yandı, söndü. Bir saniye yandı, söndü. Bir saniye yandı, söndü. Bu şekilde işlem yapıyor arkadaşlar. Biz bunu kodlarımızla daha kısa sürede saniyenin onda biri süresinde simülasyonu durduralım. Yanıp sönsün. Bu şekilde kodlarımızda saniyenin onda birinde yanıp sönecek. Simülasyonu başlat diyelim arkadaşlar. Başlatılıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu an saniyenin onda biri hızında yanıp sönme işlemi yapıyor. Simülasyonu durduralım tekrar arkadaşlar. For döngüsünü kullanım şeklini biliyorsanız bu kod daha kısa süre şekilde yazılmaktadır. Hatta biliyorsanız siz for döngüsüyle yapmayı deneyin. Yapamazsanız bir sonraki dersimizde buna benzer bir uygulama kara şimşek devresi bulunmakta. Kara şimşek devresini for döngüsüyle yapalım arkadaşlar. Arduino ile seri led yakma isimli dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.